Telling me to dance, taking a chance.
Visa Center Hindistan Vizesi videomuza hoş geldiniz. Hindistan vize ücretleri: Ticari vize yüz yirmi üç dolar, turistik vize yüz üç dolar, konferans vizesi seksen üç dolar, eğitim vizesi seksen üç dolar, medikal vize seksen üç dolar, transit geçiş vizesi yirmi üç dolar olarak belirlenmiştir. Vize başvurusunda bulunmak için istenen evraklar şunlardır: iki adet biyometrik fotoğraf, pasaport, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, vize başvuru formu, vize dilekçesi, nüfus cüzdanı fotokopisi, konaklayacağınız otelin rezervasyon kaydı, uçak bileti, son üç aylık banka hesap dökümü, seyahat sigorta poliçesi. Bizimle info at visacenter nokta com nokta tr ve artı doksan sekiz yüz elli üç yüz yedi doksan altı seksen bir numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.
Telling me to dance, taking a chance.